Arkadaşlar, ben Apex ve bugün sizlere Lifeboat serverında bazı gizli yerleri göstereceğim. Mesela bak, buraya bir kişi geldi. Selamun aleyküm. Neyse. Ee, gizli yerleri göstereceğim bugün. Şimdi buraya bakmayın. Burayı şimdi göstereceğim. İlk Lifeboat serverına giriyorsunuz. Nasıl yapıldığını dur hemen göstereyim. Şimdi buraya basıyoruz. Tabii ben şeyde sıfır nokta bir nokta birde oynadığım için buraya, yani şu neve basıyoruz. Adventure'ın yanında bir işaret var. Oraya basıyoruz. Buraya S G nokta L B S G hop dur L B S G nokta net yazıyoruz. Oluyor. Ee, ve oradan da ismine bir şeyler yazabilirsiniz ve add server dediğinizde server çıkıyor. Şimdi buna giriyoruz. Hiçbir şey yazmıyoruz. Eğer yazarsak, çünkü yazı, yani şimdi yazmadım ya. Hop bak çıktı. Genelde ben orada register yazıp adımı yazsaydım yazdıklarım yazdıklarım oraya gelmeyecekti. Şimdi ilkinden başlayalım. İlki şu Skywars'ın Duas mı? Neyse dur. Heh, burası var. Bu arada bunu ben ilk defa görüyorum ha. Ne gizli yer varmış. Bu arada çok var gizli yer. Onu da söyleyeyim. Böyle bir yer var. Şimdi şuradan tırmanalım. Bismillah. Oha. Burada kek falan var. Hmm, yapımcı falan diyor. Ya buradan da dışarı geçilmiyor zaten. Neyse burası var. Ee, sonra şu üst taraf var. Suyun olduğu taraf. Burasına çok var bir de bak. Oha, ne oluyor? Şşş. Lan. Abi çıkamadım. Dur şöyle çıkayım, daha mantıklı. Kafeye Türkler diyor. Ben burada video çekiyorum kardeş. Hop. Allah Allah Allah. <laughs> Bir çıkamadım. Lan. Neyse boş ver. İşte arkadaşlar orası var. Sonra tam bunun aşağısında burada bir delik var. Bu delik Buradan böyle iniyoruz, iniyoruz. Hop. Başlangıçtaki yer. Buradan bir daha dışarı çıkamıyoruz. Buradan çıkmamızın tek çözümü oyundan çıkmak. Şimdi bir tane de Skywars'ın yanında var. Şimdi size şu üstteki şeye nasıl çıkılacağını göstereceğim. Hop. Arkadaşlar burayı hiç fark ettiniz mi? Burada bir delik var. Ve buranın tam yanında merdiven var. Buradan yukarı merdivenle çıkıyoruz. Yanına. Oha. Şu anda zıplama tuşuna basıyorum. İleri tuşu olarak sayıyor. Heh, geldik. Şimdi burada buraya giriyoruz. Yani girmiyoruz da işte dıştan görünüş böyle. Bakın ileri tuşuna basıyorum, geçemiyorum. Görünmez blok tarzı bir şey var burada veya bir bak. Bunu da güzel yapmışlar ha. Zo- Oo, zombi daha güzel. Neyse. Ee, işte sonra bir tane de sanırım yani parkurları falan göstereceğim şimdi. Tabii özel yerler bitmediyse. Şimdi ben sadece burayı biliyordum. Sonra oraya sonra sıra sıra başladım. Ve benim bu oyunda bir manitam var. Yeah. Şu anda nerede bilmiyorum. Baba adam gördü hemen geliyor. Hayvan oğlu hayvan. <laughs> Ee, başka gizli yer var mıdır? Gizli yer yok. Şimdi parkurlara geçelim. Dur bir dakika. Şurada Lifeboat Battles. Ha şey diyor. Vay güzel yapmışlar. Buraya girince bir şey oluyor ama hayır. Tabi B A Network serverında oluyor tabi. Burada e, ice cream yazıyor burada, biliyorum ben. Bedava dondurma. Baba ha bir tane daha varmış. Ne yapıyorsun lan? Koca kafalı. Vurulmuyordu hayvana. Acaba kaç yıl yaşadı? Artık ölmesi lazım. Neyse. Şimdi parkurlara geçelim. Tabi parkurları yapamayacağım <laughs> maalesef. Benim o kadar yeteneğim yok. İlk şu parkur var. Yeah. Oh yaptım. Yeah. İşte. Şurada şöyle geçiyoruz geçiyoruz. Ne ödülü kazanıyoruz?
Oraya geliyoruz. Oradan ha buraya üste çıkıyoruz. Anladım. Şarj da bitiyor neyse. Şurada şöyle bir yukarı çıkalım. Aha çıkıyorum. Hayır. Çıkıyorum. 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 Hadi hayır. Hayır. Ya uf ya neyse. İşte bu parkur var. Sonra bir tane de şöyle bir parkur var. Bu bayağı yani birazcık zor. Yani bayağı değil yani. Şuradan bakın otomatik olarak kapanıyor. Ve atladıktan sonra hemen açmanız lazım. Ki tam oraya oturtturabileceksiniz kendinizi. Sonra buranın üstünde bir tane mağara var. Oraya çıkabilirsiniz. Tabii ben yapamadığım için geçemiyorum. Şöyle tut. Dur zıplayamadım ki. Hop. La gene zıplayamadım. Ne oluyor ya? Yeni kalktım zaten. Hop. Ay. Ve bugün arkadaş gelecek. Çok mutluyum. Bismillah. <laughs> Neyse bir kere de olsun çıkayım. Olsun. Bak burada da bir yer varmış. Bilmiyorum bunu. Ne oluyor lan? Al işte. Arkadaş arıyor. Dur dur. Bari yazayım. Fast watch, fast bow, fast bow. Fast bow. Fast bow. Heh. Videodayım. Videodayım. Neyse bir de burası varmış. Hmm, garip bir yere benziyor. Burada arkadaşlar e, şu sıfır nokta bir nokta birde öyle bir şey geldi ki. Dur bir dakika, şuraya ben görmedim. Neymiş bu? Kafeymiş. Bunlar burada. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada bir kızlar tuvaleti var. Bir de erkekler tuvaleti var. Kızlar tuvaletinde hiçbir şey yok. Sadece bir tane tabela var. Diğer tarafta mens diye bir şey var. Buranın içine giremiyorsunuz. Ama ee, işte giremiyorsunuz. Ama böyle basılı tutunca birazcık zıplıyor. Ve hani ak, akto ah, <laughs> konuşamadım. Hani ahtapotlar vardır ya arkadaşlar. Heh. Hani onlar böyle arkasından mürekkep mi ne çıkartır. Heh. Ee, işte bu mürekkep balıklarına öyle bir özellik geldi. Bunlar da böyle şeyler yapıyor. Neyse.
Hmm, son bir tane daha var. Yine onu da göstereyim. Parkur. Hmm. Neredeydi o? Heh. Bu parkurlar, bu parkur buradan başlıyor, tekrar aynı yere geliyor. Sadece parkur yapma amaçlı. Şimdi arkadaşlar, ee, bunun zamanı geldi şimdi. Bu parkur yani kolay gibi görünüyor ama yani aslında kolay. Normal Minecraft'ta kolay ama gerçek hayatta zor işte. Yani gerçek hayatta dedim, Pocket dışında. Neden olduğunu söyleyeyim. Bakın şimdi burada bir ağaç var. Merdivenden buradan çıkıyorsunuz. Tekrar çıkıyorsunuz. Hop bir şey. Buradan çıkıyorsunuz. Hop böyle geldiniz. Tamam. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Şuradan şuraya geçmek imkansız gibi bir şey. Yemin ederim. Çok zor. İmkansız da olabilir yani. Bak. Hop dur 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 dur. Uçuyorum uçuyorum. Uçuyorum ne? Ay düşme. Şurada şöyle denesem. Hadi oluyordu. Bunun tepesine ne var diye merak ediyorum ben. Sanırım bir ev tarzı bir şey var. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Like, abone ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.